1930'lu yıllar Muş'un meşhur alimlerinden Velkanlı Molla Mehmet Efendi diye bir zat var, alim bir zat. Jandarma tarafından sakalından tutulup çarşıda sürükleniyor, hapse atılıyor. Çıktıktan sonra ben bu halleri yaşadım, halkın yüzüne nasıl bakarım diyor, ölünceye kadar evinden dışarı çıkmıyor. Memurlar için lojman inşa edilecek, camiler yıkılıyor, sağlam mermer mezar taşları sökülüyor, inşaatlarda kullanılıyor. Üzerinde ayet yazılı mezar taşları kasten inşaatların kanalizasyonunda kullanılıyor.
Ne kadar
Bu iblis.
Ne kadar kinci bir.
Yani ayetlerin üstünden dışkı aksın, sidik aksın. Şunu bilin arkadaşlar. İşte bu yüzden 1950'den bugüne kadar sebepler açısından dersek Türk milleti diyeceğiz. Hakikat açısından dersek Cenab-ı Hak bunu yapanlara bir daha iktidar nasip etmedi. Ama bundan sonrasında da bunlara iktidar nasip olmaması için bunların bilinmesi lazım. Kendinizle de sınırlı tutmayın. Çünkü nesiller geçti, unutuldu. Şimdi onların rantını kullanıyorlar. Yani bugünkü herhangi bir genç, delikanlı bir genç kız. Şurada benim size bir iki misalini vermeye çalıştığım bu dönemin, bu olayların zerresi hakkında bir fikri bilgisi var mı? Yok. Yok. Ama bizim annelerimiz, babalarımız biliyordu. Hepinizin kendi aile kökeninizden bu tür duyduğunuz dünya kadar hadise vardır. Onlar bildikleri için o bildiklerine göre hareket ettiler. Yaşamışlardı çünkü. Hadi diyelim bizim neslimiz bu olayı yaşamış olanlardan dinleyerek yetişti falan. Gene belli bir seviyede. Ama tedbir alınmadığı takdirde, yani burada yapmaya çalıştığımız iş çok geniş ölçekte yapılmadığı takdirde zaman onların lehine işler, unutulur.